Tepegöz, Türk mitolojisinde ve özellikle Dede Korkut hikayelerinde yer alan tek gözlü, dev yapılı ve insanüstü güce sahip bir varlıktır. En çok bilinen hikayesi Basat ile Tepegöz'dür. Tepegöz'ün doğumu olağan dışıdır. Bir çoban ile bir cinin birleşmesinden doğar. Doğar doğmaz fiziksel farklılığı ve korkutucu görünüşüyle dikkat çeker. Alnının ortasında yalnızca bir gözü vardır ve bu nedenle ona Tepegöz adı verilir. İnsanlardan farklı olduğu için dışlanan bu varlık zamanla büyür, güçlenir ve Oğuz toplumuna karşı büyük bir tehdit haline gelir. Tepegöz, devasa gücüyle kimseye boyun eğmez. Ok, kılıç, mızrak ona işlememektedir. Derisi zırh gibidir. Oğuz halkından yüzlerce kişiyi öldürür, yer ve halkı dehşete sürükler. Onunla baş edemeyen beyler, Tepegöz'e her gün insan ve koyun kurban etmeye razı olurlar. Ancak bu durum, halkın kahramanı Basat'ın ortaya çıkmasına neden olur. Basat, Tepegöz'e karşı yalnızca cesaretiyle değil, zekasıyla da mücadele eder. Onun yenilmez gövdesi yerine tek zayıf noktası olan gözüne odaklanır ve bir mızrak darbesiyle onu oradan vurur. Böylece Tepegöz'ü alt eder ve halkını bu korkunç beladan kurtarır. Mitolojik anlamda Tepegöz, doğaüstü kötülüğü, akıl dışı gücü ve yıkımı temsil ederken, Basat ise insanın aklı, cesareti ve adalet anlayışıyla her türlü tehdidi yenebileceğini simgeler. Ayrıca Tepegöz karakteri, Yunan mitolojisindeki Kiklop Polyphemus'a oldukça benzerlik gösterir. Her ikisi de tek gözlü devlerdir ve zeki kahramanlar tarafından gözlerinden vurularak alt edilirler. Tepegöz, Türk halk kültüründe kötülüğün simgesi olmanın yanı sıra farklı olanın korkutuculuğu, toplumdan dışlanmanın sonuçları ve bireyin güce karşı direnişi gibi derin temaları da içinde barındırır.